Evet, yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşı, karşımızda G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır var. Kudret Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Semra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bugün Merkez Bankası günü, hatta sadece bizim değil aslında Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz kararı var. Ama bizim Merkez Bankamızdan ne bekliyoruz? Yani evet, faizi sabit tutması yönünde beklentinin biraz daha yoğunlaştığını görüyoruz ama e, acaba karar metninde önümüzdeki aylara ilişkin bir faiz indirim sinyali ya da bir ifade değişikliği, geçtiğimiz ayda olduğu gibi ek sıkılaştırma ifadesinin çıkarılması gibi yeni bir adım bekleyebilir miyiz?
Tabii sizin de belirttiğiniz gibi şu an için Merkez Bankamızın bir hafta vadeli repo faiz oranı yüzde elli seviyesinde bir değişim beklenmiyor. Burada metin içerisindeki olası değişikliklere bakıyor olacağız. Ee, bir taraftan likitte fazlası olan T L tarafındaki süreçle alakalı bir se-, senaryo oluşacak mı? Ek bir görüntü izlenecek mi? Ama diğer yandan da özellikle gelecek döneme ilişkin, e, Merkez Bankası'nda bir politika değişikliği olacak mı hususlarının, e, cevaplarını arayacağız. Her ne kadar tabii ki, e, önemli bir toplantı olsa da biz sekiz Kasım'daki enflasyon raporu sunumuna çok daha fazla, e, dikkat çekiyor olacağız. Orada Sayın Başkan'ın da, e, sunumu ve soru cevap kısmının da, e, bir, e, nebze yönlendirme politikası açısından çok daha hayati bir öneme sahip olacağını düşündüğümüzden dolayı ki, e, sekiz Kasım'daki enflasyon raporu sunumu öncesinde de biz, e, burada Ekim ayına ilişkin enflasyon rakamını da göreceğimiz için oranın çok daha önemli olacağını söyleyebiliriz. Ama onun öncesinde bu toplantıda metin içerisinde hem mevcut süreci nasıl gördüğü, özellikle hizmet enflasyonunun, e, yılın son çeyreğinde biraz daha iyimser bir senaryo çizebileceği, e, vurgusu vardı. O bölümde bir değişim var mı yok mu? Bu son gelen, e, beklentinin üzerindeki enflasyon, e, can sıktı mı? Bunları birazcık yorumlamaya çalışacağız ve gelecek döneme ilişkin, e, bir yönlendirme var mı? Özellikle bu, e, bizim açımızdan, e, takibimizde olacak gelişme olarak kay-, e, söyleyebiliriz.
Hı hı hı. Peki ne zaman bekliyorsunuz siz Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimini yapmasını?
Teorik anlamda baktığımız zaman da yılın, e, son toplantısında, e, Merkez Bankamızın politika faizinde bir iki yüz elli baz puanlık indirim yapabilme ihtimali üzerinde duruyoruz. Ama bunu söylerken özellikle şunu vurgulamakta fayda var. Şimdi biz, e, yılın kalan bölümünde yaklaşık üç tane daha enflasyon rakamı göreceğiz ama Ocak'taki enflasyonu saymasak da Ekim ve Kasım, e, a-, Ayı enflasyon rakamları aslında enf-, e, faizin nedenli bir indirim olup olmayacağını yorumlayabilmemiz açısından bize fayda sağlayacaktır. Bu açıdan, e, Merkez Bankası faiz indirimini sembolik de yapabilir ya da biraz daha bu iki yüz elli baz puan dediğimiz, e, süreçte de gidebilir ya da iki bin yirmi beşin ilk ayına da taşıyabilir. Burada enflasyonda ne kadar, e, beklenti altında kaldığı, ortalamaları ne kadar üzerine ya da aşağı düştüğü çok önemli. Şimdi şöyle bir istatistik yaptığımız zaman benim burada kabaca hesapladığım son on yılın enflasyon ortalamalarını aldığımız zaman da işte Aralık ayındaki Kasım ayı enflasyon, e, verisiyle birlikte yıllık enflasyonun kabaca işte yüzde kırk beşlere geldiğini görebilmekteyiz. Yani bu da aslında önemli bir manevra şansı oluşturuyor. Ama eğer, e, beş yıllık ortalamaya baktığımda yine buradaki, e, görüntü kabaca yüzde kırk yedi on beş civarlarına gelen bir enflasyonu görmemize olanak tanıyor. Yani kötü senaryodan yola çıktığımız zaman da kırk yediye yakınsayacak bir görüntü izliyoruz. Şimdi bu yoldan baktığımız zaman da ister istemez bir ayarlama yapılabilme ihtimalini kuvvetli buluyoruz. Ama ne kadar kırk beşlere yaklaşır? Merkez Bankası da o, o denli, e, bu denklemi birazcık daha üst perdeye çıkartabilir.
Hı hı.
Tabii bunlar işin teorik kısmı. Şu an için enflasyon cephesinde ne kadar o ortalamaların üzerine çıkacak ya da altına sarkacak, e, buna bakmak lazım. Bildiğiniz gibi özellikle son dönemde enerji fiyatları tarafında yukarı yönlü hareketler izlemiştik. Son süreçte bir geri çekilme izlendi ama bunların ek bir maliyet olup olmadığını da özellikle takip etmemiz gerekecek. Hizmet tarafındaki katılık ne kadar, e, devam edecek? Bunlar da, e, Merkez Bankası'nın yol haritası için önemli olacaktır.
Hı hı.
Ama yine tekrardan vurgulayacağım gibi şu an için teorik görüntüde Aralık ayında bir indirim yapmasını Merkez Bankası'ndan bekliyoruz kurum olarak.
Evet. Peki e, yani borsa tarafında bunun yansımaları nasıl oluyor? Onu da sorayım. Yani bir e, şirket bilançoları tarafında bir miktar negatif e, rakamları görmeye başladık aslında. E, yani bir bunun yansıması açısından tabii önemli. Bir taraftan da yatırımcı da aslında Morgan Stanley'nin de bu yönde bir açıklaması vardı. Yabancı yatırımcının da gözü şu anda e, faiz indiriminde. Yani e, bu faiz seviyelerinin tutulması borsa tarafında da bir miktar daha zorluyor. E, bu açıdan ne, ne söylersiniz? Yani borsa tarafındaki tablo bize ne anlatıyor?
Tabii enflasyon muhasebesi ve buradaki sıkı para politikası teması finansman tarafındaki maliyetleri artıran ve bilanço cephesinde de olumsuz bir görüntüyü sunan bir izlenim bırakıyor. Doğal olarak bu da yatırımcılar cephesinde bir olumsuzluk yaratıyor. Nitekim Buna karşın bir de alternatifler var. Alternatif getirilerin de gündemimizi meşgul etmesi borsayı şu anda cansız bırakıyor. Şimdi burada tabii hikaye anlamında biz Merkez Bankamızın faiz indirimi, e, sürecine odaklanmış durumdayız. İşte veriler bunu ötelediği zaman burada olumsuz bir fiyatlamayı görüyoruz. Üçüncü çeyrek finansallar tarafında da ikinci çeyrekten çok da farkı olacak, e, bir düşünce yapısı içi-, içerisinde değiliz. Doğrusunu söylemek gerekirse. Yani olumsuz bir sürecin, e, devam edebilme ihtimali var ama ben, e, özellikle üçüncü çeyrek olumsuz, e, bilanço sonuçlarının da, e, fiyatlama reaksiyonu içerisinde yer aldığını, e, düşünüyorum. E, bu yüzden de hani buradan sonraki süreçte borsada çok daha sert, çok daha keskin düşüşler bekliyor musunuz, e, hususu biraz da Merkez Bankamızın, e, politika tarafında yapacağı değişimin zamanlamasıyla alakalı olacaktır. Buna kadar ötelenirse ister istemez borsa cephesinde de bir miktar hani çok keskin düşüşlerden ziyade bir miktar dalgalanma izlenimi oluşabilir. Benim, e, borsa cephesinde gördüğüm sekiz bin beş yüz altmış beş sekiz bin yedi yüz on beş bölgesi hafta başından bu yana takip ettim. Önemli bir referans bölgesi. Çünkü orası Ekim iki bin yirmi üçte zirve, e, Mart iki bin yirmi dörtte de dip bölge olarak kabul ediliyor. Bu açıdan da, e, bu bölgeyi biz hafta başından bu yana dip kabul etmeye çalışıyoruz. Eğer burada başarılı olursak bir miktar bir dalgalanma eğilimi göreceğiz. E, yani burada yukarıda iki yüz günlük ortalama dokuz bin dört yüz, aşağıda sekiz bin beş yüz altmış beş. Bu aralıkta bir miktar yatay hareket görebiliriz. Ne kadar, e, burayı destek kabul edersek yeni yukarı normlarda iyimserliğimiz artabilir. Yeter ki bu olumsuz süreçte, e, çok daha fazla aşağı düşmeyelim. Çünkü o bölümlerin altında reaksiyon görürsek biraz algı bozulur. Bu açıdan da hikaye cephesinde Merkez Bankamızın faiz temasındaki olası değişimin zamanlaması önem arz ediyor. Hem T C M B toplantısı, hem enflasyon raporu sunumu, hem de enflasyon rakamları bu anlamda önem arz ediyor. İlaveten hani üçüncü çeyrekte de olumsuz bir gidişat var diyoruz ama dördüncü çeyreğin hani daha iyimser bir senaryo olabileceği düşüncesinden yola çıktığımız zaman da özellikle endeks için uzun vadeli konjonktürde iyimser olduğumuzu söyleyebiliriz.
Peki, e, Avrupa Merkez Bankası'nın da bugün tabii faiz kararı var. E, Avrupa Merkez Bankası'ndan ne bekliyoruz?
Avrupa Merkez Bankası'nda genel beklenti yirmi beş baz puanlık faiz indirimi gerçekleşmesi şeklinde. Bu da mevduat faizinin üç buçuklardan üç yirmi beşlere geri çekilme senaryosunu destekliyor. İlaveten zaten Almanya olsun, Euro bölgesi olsun, hatta İngiltere olsun E, son gelen manşet enflasyonları çok da net bir şekilde yüzde ikinin altında. Orada çekirdek tarafında biraz katılık vardı. Ama genel çerçevede enflasyonla alakalı iyimser bir süreç izlendiği için Avrupa olumsuz ekonomik aktiviteden dolayı faiz indirimi tarafını e, devam ettiriyor. Bu anlamda da e, çeyrek puanlık faiz indiriminin bu toplantıda e, devam etmesi, hatta Aralık ayında da e, bu e, faiz indiriminin sürme ihtimali kuvvetli. Bu açıdan da gelecek dönem içinde bir sinyal var mı hususunda Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın mesajlarını dikkatle takip ediyor olacağız. Ee, ek olarak dediğim gibi faiz indirimi zaten işin fiyatlama tarafına girmişti. Burada Lagarde'ın mesajını özellikle takip ediyor olacağız.
Hı hı. Avrupa ekonomisindeki yavaşlamanın dozu sizce şu anda ne durumda? Yani bu bizim özellikle de ihracatçımız açısından önemli bir gelişme, önemli bir e, durum. E, o açıdan baktığımızda Avrupa ekonomisi sizce ne derece soğuyor? Yani bir durgunluk, bir resesyon riskiyle karşı karşıya mı?
E, Lokomotif Almanya özellikle bu süreçte e, imalat P M I verilerinden de görüyoruz. Olumsuz bir süreç izlemekte. Zaten Avrupa Merkez Bankası'na ilişkin beklentilerin, yani faiz indirimi senaryolarının arka planında işte özellikle Almanya'nın resesyona girebileceğine ilişkin endişe ön plana çıkmakta. Son gelen veriler hani sanki burada bir dipten dönüş varmış ya da yumuşak bir geçiş olacakmış şeklindeki düşünceyi e, gündeme taşıyor. Ama yine de e, sanayi tarafındaki olumsuzluk ister istemez baskı oluşturuyor. Bu açıdan da Avrupa Merkez Bankası işin ekonomik aktivite boyutundan dolayı faiz indirimi sürecine devam etmeye çalışıyor. E, bu tabii bizim açımızdan çok sevindirici bir gelişme değil. E, Almanya'nın e, ihracat partnerimiz ve en iyi partnerimiz diyebileceğimiz bir ülke. E, oradaki sanayi bölümündeki daralma, olumsuzluk ister istemez burada biraz can sıkıcı olabiliyor. E, bu yüzden de e, Avrupa Merkez Bankası bu adımlarla süreci birazcık daha normalleştirmeye çalışıyor. E, şu anda da yani son gelen veriler bize e, çok kötümser vurgusu yapmak e, doğru olmaz ama yani kötümser bir görüntüde olduğunu çok net bir şekilde göstermektedir.
Evet. Peki yani hem Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci hem de Fed'in faiz indirim süreci e, Türkiye'ye nasıl yansıyacak? Yani Türkiye'nin e, faiz e, yüksek faiz ya da sıkı para politikası süreci devam ederken bizim dezenflasyon sürecimize biraz daha pozitif katkı sağlar mı? Yatırımcıların Türkiye'ye yönelmesi anlamında da Türkiye'ye pozitif katkı sağlar mı?
E, Dünyanın en önemli oyuncularının bu tür bir e, reaksiyon değişikliğine gitmesi, yani enflasyonla mücadele konusundaki sıkı para politikası teması ve bunun karşılığını aldığının göstergesi ve daha sonra da artık gevşek bir politikaya, yani büyümeye doğru yeni bir e, adım atması bu anlamda onlar için sevindirici. Ama yatırımcı için bu tür zamanlar özellikle işte gelişmekte olan ülkelere kayışların artmasına olanak tanıyabilir. Türkiye bu anlamda e, benzer ülkelere kıyasla iskontolu durumun vermiş olduğu avantajla ön plana çıkıyor. Ama tabii burada sadece iskontolu değil, burada yatırımcı gelmesi gerekir şeklinde bir düşünce olmayacaktır. Bunun arka planında yatırımcının gelişini destekleyecek reformların sürmesi ve burada e, mevcut süreci iyi bir şekilde anlatmak da çok önem arz ediyor. Türkiye bu anlamda gelecek dönem için yabancı yatırımcılarının e, gelişinin hızlanabileceği bir bölge olacaktır. iki bin yirmi beş bu anlamda olumlu bir e, olarak görebilirim. Ama bunun için muhtemelen Merkez Bankamızın da e, buradaki sürece nasıl reaksiyon verdiğini görmek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Şu anki mevcut faiz rakamları iki bin yirmi beş yılında da kabaca otuz civarlarında olabilecek bir e, faiz denklemini düşündüğümüz zaman hala cazibesini yabancı nezdinde koruyacaktır. Bu açıdan da e, girişlerin başladığı zaman e, burada ben e, ayrışacağımız ve iyimser bir görüntüde olabileceğimizi düşünüyorum. Dünyanın en önemli oyuncularının da bu aksiyona başla-, başlamış olması ve gelecek dönemde de devam ediyor olması bizi, e, gelişmekte olan ülkeler arasında da ayrıştırabilir diyebiliriz.
Evet. Evet, yatırımcıların en çok merak ettiği enstrüman da tabii hiç şüphesiz altın. Son dönemde rekor yürüyüşüne devam ettiriyor. Ara ara bir miktar soluklanıyor ama sonrasında yeniden devam ediyor o yükselişine. Nereye kadar yükselebilir? E, bu rekor yürüyüşü devam edecek mi altın tarafında?
Muhtemelen devam edecektir. E, bir yanda dolar Türk lirası hareketini, öteki yanda da özellikle ons altındaki değişimleri takip ediyor olacağız.
Hı hı.
Kur tarafındaki hareketin stabil gittiğini biliyoruz. iki bin yirmi beş yılında da belli ölçülerde hareketliliğine devam edeceğini biliyoruz. Ons altın cephesinde şu an için işte Amerikan tahvil faiz oranlarında aşağı yönlü bir eğilim vardı. Altın buradan biraz destek buldu gitti. Ama önümüzde Amerika seçimi var. Yani bir politik risk faktörü var. İlaveten merkez bankaları faiz indirimi temposuna devam edecek. Bir de jeopolitik risk faktörünü kattığımız zaman işte Hindistan düğün sezonu derken baktığımız zaman burada altın için olumlu bir görüntü söz konusu. Zaten altın e, yılın son çeyreğinde, özellikle son bölümünde bir dip arayışı yapar ve yeni yükselişe devam eden, yaklaşık on bir yıldır devam eden bir istatistik de sunuyor. Yani bütün her şeye baktığımız zaman uluslararası arenada altının ons fiyatında daha da üst noktalara çıkabilme ihtimali var.
Bu da gram altının özellikle üç bin T L üzerine çıkabilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Yani bu anlamda yerli yatırımcının güvenli limanı gram altının hem yılın kalan bölümünde hem de iki bin yirmi beş temposunda iyimserliğini sürdürmesini, e, güçlü bir ihtimal olarak söyleyebiliriz. Arada düzeltmeler olacaktır. Ons altın bu anlamda dikkatle takip edilmeli. Bu düzeltmeler tekrardan yukarı yönlü hareketler açısından da önem arz ettiğini söyleyebiliriz.
Çok kısa petrol fiyatlarını da sormak isterim. Çünkü petrol fiyatları aynı zamanda jeopolitik risklerin de fiyatlandığı bir alan. yetmiş sekiz dolara kadar, yetmiş dokuz dolara, yani seksen dolara dayandı aslında. Yeniden bir geri çekilme yaşandı. Şimdi bu bize ne anlatıyor ki Çin'in teşvik paketi açıklamasına, yani oldukça kapsamlı bir teşvik paketi açıklamasına rağmen biz petrolde o güçlü duruşun devam etmediğini görüyoruz. Bu bize neyi anlatıyor? Piyasalarda, küresel piyasalarda jeopolitik risk fiyatlaması biraz daha zayıflamaya mı başladı, gerilemeye mi başladı? Çin neden pozitif fiyatlama yolu açmıyor piyasada?
Aslında petrol ve jeopolitik risk teması birazcık daha, e, ruh haline bağlı bir şekilde devam ediyor. Yani her jeopolitik risk temasında biz petrol fiyatında çok iyimser reaksiyonlar, yani yukarı yönlü reaksiyonlar, e, göremiyoruz. E, son süreçte özellikle İran'ın petrol sahasına ilişkin bir operasyonel süreç olacak ya da olmayacak gibi haberlerle biz yetmiş seksen dolar arasında bir dalgalanma görmüş olduk. Çin tarafı özellikle yüzde beşlik, e, büyüme hedefini tutturmak için düğmeye, e, sürekli olarak basıyorlar ve emlak piyasasını destekleyecek açıklamalar yapıyorlar. Teşvikleri sürekli devam ettirmeye çalışıyorlar. O denklemde bakmak gerekiyor o bölüme. Ama Çin tarafında söylemek gereken şu da var. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarına ilişkin de büyüme beklentileri kabaca dö-, yüzde dört nokta beş ve yüzde dört nokta iki. Yani dünyanın en önemli ikinci ekonomisinden ve yüzde beşin üzerinde büyümeye alışık olduğumuz bir ekonomiden bahsediyoruz. Bu açıdan da Çin'in ekonomi büyüme tarafında yeterli, yani mevcut teşviklerine rağmen halihazırda daha da istenilen boyutta olmadığını, e, dış bakıştan görebilmekteyiz. Bu da beklentileri çok net yansıyor. E, bu açıdan da, e, o bölüm hala soru işareti kalmaya devam ediyor.
Evet. Peki.
Brent petrol yetmiş ile seksen dolar arasındaki dalgalanma seyrini de sürdürmekte. Orada hem stok haberleri hem jeopolitik risk teması hem de OPEC Plus'tan gelecek arz kesintisi taleple alakalı, e, mesajlar önemli olacaktır diye söyleyebiliriz.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz Kudret Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'la değerlendirmiş olduk yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri. Ve virgül koyalım şimdi, kısa bir ara diyelim. Aranın ardından saat başı itibariyle yeniden karşınızda olacağız.